Fenerbahçe transferi resmen açıkladı. Fenerbahçe Petrol Ofisi kadın futbol takımı, kadrosunu Samya Hassani ile güçlendirdi. Türksel Kadın Futbol Süper Liginde şampiyonluk hesapları yapan Fenerbahçe Petrol Ofisi, kadrosuna bir takviye yaptı. Lider Galatasaray'ın bir puan gerisinde 51 puanla ikinci sırada yer alan Sarı Lacivertliler, son olarak Hollanda ekibi SC Etel Star'da forma giyen Samya Hassani'yi sezon sonuna kadar renklerine bağladı. Kulüpten yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımımız, Hollanda Kadınlar Eredivizi Ligi takımlarından SC Etel Star forması giyen Samya Hassani'yi kadrosuna kattı. FAS Milli Takımı forması da giyen Hollanda asıllı 24 yaşındaki kanat oyuncusu, 2024 ila 2025 sezonu sonuna kadar Fenerbahçemizin formasını giyecek oyuncumuza kulübümüze hoş geldin diyor çubuklu formamızla nice başarılar diliyoruz